Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir D V D film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ekranlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar, videonun başından da anladığınız gibi Bumblebee'nin bugün D V D incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Bumblebee'yi ben e, Transformers serisini çok seviyorum ama e, dörtten sonra bayağı büyük bir düşüş yaşamıştı. O yüzden dördüncü ve beşinci filmi çok beğenmemiştim. dördüncü film benim için fena değil ama beşinci filmi çok kötüydü. Sonra iki bin on sekizde Bumblebee filmi vizyona girdi ve gerçekten beğendiğim bir e, Transformers filmi oldu. Bumblebee e, bin dokuz yüzlerde geçiyor. E, karakterin kendini buluş ve e, yani a, şununla beraber, şununla beraber bir arkadaşlıkla anlatıyor Bumblebee filmi. doksanlarda falan geçiyor Bumblebee filmi. E, gerçekten çok güzel film ki siz de izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bugün D V D incelemesiyle karşınızdayım. Filmin yönetmen koltuğunda Michael Bay yok bu arada. Travis Knight var. Daha önce benim çok sevdiğim Kubo ve Sihirli, Kubo ve Sihirli Telleri isimli animasyon filmini yönetmişti. Yapımcılarını, bu yapımcılarını, yapımcılar arasında Michael Bay var bu arada. Yapımcıları zaten Michael Bay üstleniyor. Başrolünde e, John Cena da var bu arada. Başrolde John Cena şurada gördüğünüz gibi. Bumblebee'de gördüğünüz gibi bu şekilde. Menüsü gördüğünüz gibi bu şekilde. Kapağı da bu şekilde arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. Şu şekilde. Yan tar-, e, kapağın yan tarafına baktığımızda Paramount'un logosunu görüyoruz. Bumblebee yazıyor. İşte yeni film tarafından, yeni film distribütörüne, distribütörüne gelmiş bir ürün. yüz sekiz dakikalık bir film. E, yani bir saat kırk sekiz dakikalık bir film. Dillere gelecek olursak arkadaşlar Türkçe, e, Türkçe dublajımız var. İngilizce, İngilizce dilimiz var. E, alt yazılarda Türkçe, İngilizce alt yazılar mevcut. Alman, şey, Almanca da var. E, Rusça, Rusça da var. İçini açayım. İçi de şu şekilde tek disk versiyon. Ee, özel seçeneklere hemen bakacak olursak, özel seçeneklerde özel seçeneklerde gördüğünüz gibi e, Bumblebee'yi beyaz perdeye taşımakla alakalı böyle bir belgeselimiz var. Herkesin için seyir, e, zevki vait ediyor. Şurada gördüğünüz gibi öyle yazıyor. E, gerçekten Bumblebee filmi gerçekten benim için çok güzel bir film. Benim için ayrı bir yerde. Ee, Şöyle baktığımızda dediğiniz gibi dillerde Türkçe, e, Türkçe ve İngilizce olmak üzere bunlar var. Sonra dediğim gibi altyazılarda da gene Türkçe, İngilizce altyazı mevcut arkadaşlar. Bumblebee filmini bu arada kesinlikle izleyin. Gerçekten harika bir film. Ee, ben Transformers serisini e, serisinin yan ve son filmi. Bunu daha önce galiba film incelemesini yapmıştım ama kanalımda telif hakkı yediği için e, incelemesini silmiştim ama D V D incelemesini kanalımda ilk defa yapıyorum. Bunu da zaten yakın zamanda almıştım biliyorsunuz. E, son bölümünde göstermiştim. Bumblebee filmi gerçekten harika bir film. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Kesinlikle harika bir film Bumblebee filmi. Ee, Bumblebee benim her Transformers, Transformers karakteri olarak en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Bumblebee filmi kesinlikle harika bir film. Muhteşem, kesinlikle izleyin arkadaşlar. Ee, D V D incelemesi bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla D V D incelemesi gelmesi için like atmayı unutmayın. Bir sonraki D V D inceleme videosu ne olur bilmiyorum. Büyük ihtimalle anket yaparım zaten YouTube'da büyük ihtimalle. Kendinize bakın arkadaşlar. Bir sonraki D V D film inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir sonraki D V D film inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.